Selam arkadaşlar, bugün sizlerle ses değiştirici programı nasıl indirilir, nasıl kurulur ve ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Discord sunucuma geliyorsunuz videonun altındaki linkten. Burada oyun falan oynayabilirsiniz, arkadaşlarınızı getirip sohbet falan edebilirsiniz. Hatta çekiliş kanallarımız var, çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bedava oyun da indirebilirsiniz buradan. Şimdi ilk önce arkadaşlar yapmanız gereken programı indirmek için burada link indir diye bir şey var. Link indire geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sizde gözükecek zaten. Sonra buradan link indir kanalına hoş geldin diyor. Buradan arkadaşlar sizde link olacak. Şu an gözükmüyor. Sansürledim ben burayı. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz hemen Google'dan. Evet arkadaşlar, buraya giriyorsunuz. Burada bekleyin diyor. 3, 2, 1. Dosyayı indir diyorsunuz arkadaşlar. Direkt indiriyor zaten. Hemen insin şöyle. Evet arkadaşlar, indikten sonra inen dosyamızı masa üstüne atıyoruz. Dosyamız geliyor burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dosyamızı sağ tıklıyoruz. Buraya ayıkla demiyoruz arkadaşlar. Direkt klasörü ayıkla diyoruz buradan. Parola geliyor gördüğünüz gibi. Bu parolayı da Discord'dan geliyorsunuz tekrar. RAR şifresi bölümüne geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar şurada verdiğim uzun bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Ctrl C yapıyorsunuz. Bu da sansürlenecek. Buraya da Ctrl V yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Sonra gelen böyle bir klasör olacak arkadaşlar. Buraya çift tıklıyorsunuz. Burada Morp 2020 Gökhan diye bir dosya var. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ilk bu programı kuruyorsunuz. Yükle diyelim. Ben de yüklü olduğu için yapmıyorum. Siz direkt yükleyin. Sonra arkadaşlar crack yapmak için ilk size masa üstüne kısa yol gelmeyecek. Ne yapacaksınız? Hemen ona göstereyim. Sağ tıklayın masa üstüne. Buradan yeniye gelip kısa yol oluştur deyin arkadaşlar. Buradan göz ata gelin. Göz attan arkadaşlar buradan bu bilgisayara gelip sonra yerel disk C program files x86. Buradan da arkadaşlar şeyi bulacaksınız. Screaming Bee'yi bulacaksınız. Buradan yine bu işarete basıp buradan Morph Vox Pro'yu seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Sonra masa üstüne kısa yol geliyor. Buradan arkadaşlar bunu cracklemek için ilk önce buna sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Buradan gelen sekmeyi buraya alıyoruz. Sonra benim verdiğim dosyaya girin. Buradan arkadaşlar crack bölümüne gelin. Buradan SBS DLL var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bırakıyorsunuz direkt. Hedefteki dosyayı değiştir deyin arkadaşlar. Devam deyin.
Ve bu kadar arkadaşlar işlemimiz. Şu an program full sürüm olarak yüklü. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir şey daha var. Sonra ses yerine sağ tıklayıp arkadaşlar ses ayarlarını aç deyin. Sonra buradan arkadaşlar alta gelip giriş cihazınızı seçin diye bir şey var burada gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar Screaming Bee Audio'yu seçin siz. Kullanmadığınız zaman Realtek Definite'ın audio'yu seçin. Sonra arkadaşlar gelin programımızı açalım. Evet. Programımızı açtık arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bir dinleyeyim sesimi. Ses. Ses. Biraz garip geliyor sesi. Arkadaşlar buradan yapacağımız şey, buradan istediğinizi yapabilirsiniz ya, çocuk sesi mesela böyle ses. Şu an yankı yaptığı için kötü oluyor da. Mesela buradan robot sesi var, köpek sesi var. Ses. Ses. Garip bir şey böyle. Yapabilirsiniz istediğinizi. Arkadaşlar burada mesela adam sesi yapmak için men'e geliyorsunuz buradan. Bunu 0.83 alıp 0.3 ve alttakini 94 yapın arkadaşlar. Bunu Discord sunucumda isteyenlere özelden atarım bu linkleri. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Zaten direkt şey oluyor. Diyelim işte açacaksınız, gireceksiniz CS'ye falan, trolleyeceksiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Diyelim sesinizi duyuyorsunuz. Mesela böyle geliyor sesiniz. Böyle duymak istemiyorsunuz. Hemen buradan listen yeşil oluyor arkadaşlar. Bunu kapatıyorsunuz, listen yeşili. Sonra bunu alta alıyorsunuz. Hadi görüşürüz. Bay bay.